Çuf çuf çuf, Tren Thomas geliyor. Thomas ve arkadaşlarının korkunç lanetli exe videolarını izleyeceğiz. Bugün hem de gece üçte yapacağız bunu. Biliyorsunuz böyle lanetli korkunç videoları gece üçte izlediğimizde gerçekten inanılmaz şeyler olabiliyor. Bakın saatte görüyorsunuz, şöyle göstereyim. Bakalım Tren Thomas'ın exe videolarını izlediğimizde ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Ben gerçekten çok korkuyorum, bir yandan da çok heyecanlıyım. Tren evime mi gelecek, ne olacak hiçbir fikrim yok. Böyle bir şey olmaz. Mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizden bu videoyu böyle bir üç bin like bekliyorum Okan Sarıoğlu. Alt taraftan mutlaka izleyen videoyu beğensin. Sizden bu videoyu çok güzel like, yorum destekleri bekliyorum. Kanalıma gözde mutlaka abone olun. Bilmeyen için yeni videomdan haberdar olmak için. Her neyse şimdi videomuza geçelim. Videoları şimdi izleyeceğiz arkadaşlar. iki üç tane video izleyeceğiz. Hatta videolardan biri V R video arkadaşlar. Yani videoyu kendimiz kontrol edebiliyoruz. Böyle etrafa falan bakabiliyoruz. Gerçekten o da farklı bir deneyim olacak. Bu arada bu Thomas Tren'in, yani Thomas the Tank Engine, Thomas ve arkadaşlarının korkunç oyunu da var. Exe oyunu da var. Eğer isterseniz onu da gece üçte oynayabilirim. Şimdi arkadaşlar videoları izlemeye geçelim. İlk videoyu şöyle başlattım. Siz de şu an ekranda görüyorsunuz. Oo! Bu tip ne lan? Oo! Abi Thomas'ın tipine bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz bir tipi var. Görüyor musunuz? Böyle bir tünelden geçti. Az önce bir adamı yedi. Aha. Bir tane daha adam yedi. Oo. Abi bir de bak, tren gibi değil, örümcek gibi, görüyor musunuz? Normalde biliyorsunuz bu Thomas tren ama burada örümcek gibi böyle tünelden geliyor ve bir adamı yedi. Yine yiyor. Bu video galiba böyle sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. Abi cidden o tatlı sevimli tren Thomas, biliyorsunuz zaten çok tatlı, böyle yük falan taşıyordu. İzlediyseniz hiç böyle yorumlarda mutlaka belirtin. Çok tatlı bir karakter cidden <laughs> ama şu an görüyorsunuz bir adamı yiyor arkadaşlar tünelden çıkıp. Bu video galiba sonsuza kadar böyle gidiyor arkadaşlar. Bir şey olacak mı bilmiyorum. Abi şuna bakın, resmen örümcek olmuş ya. Bacaklara bakın. Kafası da böyle upuzun uzanıp böyle adamı yiyor resmen. Cidden iğrenç bir video arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz bu video hakkında mutlaka yorumlara yazın. Şuna bak abi. Bir bitmedi ya, sürekli tünelden çıkıp bir adamı yiyor. Bu videoda galiba böyle kendini tekrarlıyor arkadaşlar ama buna da biraz bakalım. Bir tane adam tünelde böyle bir değişik bir araçla böyle ilerliyor. Arkasında da yine örümcek şeklindeki Thomas var. Boynuna bakın arkadaşlar. Bir de gözlerinden böyle kırmızı bir ışık saçıyor. Bu Thomas normalde gerçekten çok tatlı bir karakter. Zaten izleyenler bilirler, yorumlarda yazın izlediyseniz. Burada gerçekten çok korkunç böyle ekse creepy pasta haline bürünmüş.
Bayağı tuhaf. Bu videoda böyle kendini tekrarlıyor arkadaşlar. O zaman şimdi V R videosuna geçelim. Şimdi de arkadaşlar V R videosunu izleyeceğiz. Bu arada kamerayı da şöyle koydum. Şimdi arkadaşlar telefonumdan V R şeklindeki o korkunç videoyu izleyeceğiz. Thomas okula gelmiş. Öyle yazıyor. Şu an karanlık etraf. Bu arada bu videoyu isterseniz siz de deneyebilirsiniz telefonunuzda. Böyle etrafa bakabiliyorsunuz. Cidden güzel oluyor böyle V R videolar. O görüntü geldi. Bakın ister böyle çevirerek bakabiliyorsunuz, ister de parmağınızla bakabiliyorsunuz. Bir okuldayız. Duvarda korkunç bir tablolar var. İlerleyecek miyiz bilmiyorum. Arkada da böyle sanki bir garaj gibi bir şey var. Aha, ilerliyoruz. Şu an ilerliyoruz. Biraz da şöyle bakayım. Şu an etrafta Thomas'a dair herhangi bir şey gözükmüyor. Ama okul çok kork... Ne oluyor lan? Bir yerden bir sesler geliyor ama. Aha. Kızlar tuvaletine doğru geldik. Ne oluyor lan? Aha. Oo! Tam diyordum değişik değişik sesler geliyor. Bu sesler ne lan? Oo! Kızlar tuvaletinde şu an Thomas var arkadaşlar. Ve yüzü de çok değişik. Oo! Nereye gitti lan? Şöyle bakalım. Kayboldu gitti Thomas şu an. Kızlar tuvaletinden değişik değişik sesler geliyor. Ne oluyor lan? Kızlar ne yapıyorsunuz? Yani kızlar mı yapıyor bilmiyorum şu an bunu ama. Şu an gidiyoruz bir yere doğru. Arkadaşlar cidden çok ürpertici yapmışlar. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz bu video hakkında ama. Şu an tuvaletin sonuna doğru geldik. Thomas bu okula nasıl girdi ya? Tren değil mi bu? Oo! Camdan şu an bizi izliyor Thomas. Kaçalım. Oo! Yanımızda da bir kız var şu an. Bu kız mı bağırıyor? Oo! Şu an hem Thomas ve bir de bir kız var burada. Şu an gidiyoruz galiba. Ne oluyor? Her yer çok karanlık. Tamam gidiyoruz. Karanlığa doğru gitme işte. Umarım peşimizden gelmiyordur o Thomas. Şu an kapkaranlık oldu. Bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Oo! Has! Her tarafımızda Thomas var çok korkunç şekilde ve videoda bu şekilde bitti arkadaşlar. Harbiden inanılmazdı. Videolar bu şekildeydi. Bu V R videosu da harbiden korkunçtu. Diğerleri de böyle tuhaf, böyle ilginç videolardı cidden. Sizler bu videolar hakkında neler düşünüyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. Bir ses mi geldi lan?
Yemin ederim bir ses geldi kapıdan. Kapıdan bir ses geldi arkadaşlar. Bak şu an korkuyorum abi, umarım Thomas'la ilgili bir şey olmaz. Yani tren nasıl eve gelsin bilmiyorum ama. Açsam mı kapıyı bilmiyorum arkadaşlar. Şu an resmen evden bir ses geldi. Açıp bakacağım. Açıp bakacağım ama çok korkuyorum. Açıyorum kapıyı arkadaşlar. Açıyorum kapıyı. Bu yaptığım en korkunç şey olabilir ama. Açıyorum kapıyı. Şu an her yer karanlık. Bir şey. Oo! Lan! Aa! Kapa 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 kapa. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Resmen Thomas evime gelmiş. Oradan tren geçti lan evin içinden. Bu nasıl oldu bilmiyorum ama çok korkunç. Resmen tren Thomas evimde arkadaşlar. Böyle yandan geçti, gördünüz mü? Arkadaşlar nasıl geldi, bu duvarın içinden mi girdi bilmiyorum ama şu an cidden çok korkuyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Tekrar çıkıp bakacağım. Resmen Thomas'ta arkadaşlar. Tekrar çıkıp bakacağım. Umarım bir şey olmaz. Bak resmen buradan geçti böyle. Bir dakika açıyorum. Yaptığım en korkunç şeylerden biri olabilir. Açtım tekrardan. Thomas. Arkadaşlar bakın buradan böyle geçti. Bir dakika ışığı açayım. Işığı açtım. Buradan mı geldi arkadaşlar? Nereden geldi? Şöyle dışarıya da bakayım. Herhangi bir şey gözükmüyor. Bu Thomas nasıl geldi o zaman arkadaşlar? Şu an cidden aklım almıyor arkadaşlar. Resmen Thomas buradan geçti. Ama şu an herhangi bir şey gözükmüyor. Şöyle kapıyı kapatayım. Ay ışık diyecektim. Lan! Bir ses mi geldi oradan? Bakın şu taraftan bir ses geldi. Ne oluyor lan? Lan? Bir şey mi var orada? Lan! Oh! Oh!